Arkadaşlar şimdi bugün sizinle karşınızdayız. Size çok üzücü bir haberim var. Benim arkadaşım saat beş buçukta benim de video çekmedi. Ya arkadaşlar benim kardeşim saat on altıda yani dörtte benim yine video çekmedi. Ben bu kardeşime başlarım yine var ya. Bak arkadaşlar kardeşinize bunu yapmayın. Oh. Hocam bu böyle bir kardeş yok hocam dünyada.
Ben kardeşim miyim? Ben YouTuber'ım lan.
Ya sanki ben değilim. Arkadaşlar bu, bu arkadaş çok kötü video atıyor.
Değilsin.
<laughs> Bunu
Senin kadar değil lan onlar.
sanki kaldıracak maymun olur. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar yardım edin. Ben Türk çocuğuyum, bu Azerbaycan. Çok güzel vururum ama. Oğlum bak, oğlum bak. Hocam ben bu çocuğu vallahi döverim ha. Arkadaşlar Atlas'ı dövmemi, dövmeyi istiyorsanız var ya bir döverim. Size anlatamam. Of çok güzel koymuş. Abi donu gözüküyor bu adamın ya.
Ay.
Of. <laughs> Oğlum tişörtümü bırak lan. O senden pahalı. Arkadaşlar normalde böyle kardeşiniz olursa, benim gibi kılıcınız olursa tutacaksınız, ayağından şılak diye geçireceksiniz. Aa.
Gel gel.
Hayır.
Arkadaşlar yardım edin. Na na cu. Na na cucu. Ah!
Ay, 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 ay. Yok. Anne yok bir şey.
Ama video seni duydu.
Sakın dalma. Arkadaşlar biz çok iyi anlaşıyoruz.
Hmm.
Arkadaşlar annem bu videoyu izlerse lütfen likelayın, abone olun. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Ben bu vatandaşı döveceğim de şimdi.
Hayır, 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 hayır.
Ba- görüşürüz ar- Görüşürüz arkadaşlar.
Ne olur ne olur yapma. Hayır. Hayır kanka, ben seninle kankayım. Ben seninle kankayım.
Bir de selfie.
Hayır. Ne olur. Allah özür dilerim. Özür